Tamam, Osmanlı ile ilişki geliştirmeye devam edeceğiz bu arada. Osmanlı ile gittikçe ilişkim düşüyor ama bak. Osmanlı yapma böyle bebeğim. Bohemia elallığa geliyor. Çok güzel. Tamam, önemli değil artık Osmanlı'nın bana ne dediği. Bohemia sakın ama sakın Fransa ile ilişkini bozma bak. Sakın. Ben yine de Osmanlı ile ilişki geliştireyim de. Sonunda be. Sonunda. Arkadaşlar sonunda boku yemeden kurtulabildim. Bu arada şuradan hemen şunu alalım. Organization falan veriyordu. Savaştan sonra alacağımı söylemiştim zaten. Ve topraklarımızı korlayalım bakalım. Aa, korlamayacaktık. Pardon pardon pardon. <laughs> İlk önce burada Sibir'i çıkartacaktık. Şimdi bebeğim Sibir. Gel bakalım. Aa, ben bunlardan trade'ini niye almamışım lan hiç benim? Al bakalım şu toprakları bebeğim. Çok güzel. Kazanın toprakları da artık kendimiz korlayalım ya. Oh be, sonunda. Sonunda arkadaşlar gerçekten tüm dertlerimiz bitti. İki tane çok güçlü ally'im var. Ve ally'imin diğer ally'i de daha güçlü. Şu an iyiyiz. Osmanlı tehdidi hala var önümüzde ama hiç... Abi Osmanlı koalisyona girdi. Abi yapma Osmanlı, yapma. Yapmayın lan, ne olur yapmayın. Hayır hayır hayır. Burada burada sıçmış olamam. Burada sıçmış olmayayım ya. Lütfen. Asker bas, bir şey bas. Burada bir tane asker basayım ben, ne olur ne olmaz. Ne bileyim dalarlar malarlar, Allah korusun. Hocam yapmayın ya. Burada sıçmayayım bak. Burada sıçmayayım, hayır. Burada sıçamam. Koalisyon gelmesin lütfen. Oo, gelen etkinliğe bak, çok güzel be. Şuradaki toprağın ismi değişecekmiş arkadaşlar. Ve güzel bir şeyler vardı orada. Development falan arttı. Oğlum Osmanlı askerini falan getiriyor. Niye? Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Bana dalmayın lütfen lütfen. Vallahi bir daha kimseye saldırmayacağım. Vallahi bir daha kimseye saldırmayacağım. Bir daha birine dalarsam hadi. Biri beni ele alsın ne olur. Abi şu an çok tedirginim. Scotland beni ele alıyor. Ben seni ne yapayım? Gürcistan'ı burada ele alsam ne olur abi? Vasallığa gelir mi? Gelmez ki. Timur'u falan ele alayım. Aynen bak. Şimdi ben Timur'u ele almaya çalışacağım. Doğuda da bir elayımız olsun yani, değil mi arkadaşlar? Sanırım o Özbek'ten iki toprak daha az alacaktım ya. Vallahi bak sırf bu yüzden Osmanlı benim ağzımı sıçarsa ben dayanamam. Ben şu Osmanlı sınırımdaki kaleleri hariç tüm kaleleri bir kapatayım abi. Çünkü hala ekonomim çok sıkıntı. Böyle bir gözden uzaklaşayım abi. Ben yokum diyeceğim artık. Biz yokuz diyeceğiz. Ve kurtulacağımızı düşünüyorum. Şu Novgorod'daki kaleyi de silelim. Oğlum yapma Osman. Allah! Gitti. Kırım gitti abi. Oo şey. Osmanlı'ya event geldi bu arada arkadaşlar. Memlü'yü de tek savaşta alacak. Sıçtık. Gerçekten sıçtık şu an. Bu arada biraz otonomileri kısayım. Diyeceğim ki aynen. Silemiş güzel, tamam. Her savaştan sonra kontrol ediyorum. Zaten şurada da government'tan almadan önce de zaten alıyorum. Ya yani artık isyanım çıkmasın ben ne olur. Oğlum Osmanlı yapma lan. Ben Osmanlı'yı seviyorum bak ama o beni sevmiyor. Bro sev beni. Ne olur. Bu arada Osmanlı galiba iki savaştayken herhalde bana gelmez diye düşünüyorum. Gelirse de ben onun kafasını sıçayım. Bak hala beni sevmiyor. Avustur gel beni sev bro. Bu arada Avusturya ile biraz daha zorlarsam onunla da ally olabiliyorum. Çok güzel. Hem Bohemia'da hem de Avustur tutabilir miyim bilmiyorum. Ama deneyeceğiz yani şu an götüm sıkışık çünkü. Bu arada orduları yine kapatıyorum ben. Abi yeter be. Bir ekonomiyi toparlayayım artık. Bence birine dalmayayım şu an. Zaten koalisyon da var ya. Birine dalmadan şöyle bina falan basalım artık. Çünkü gerçekten çok kötü durumdayız. Ve kolonizm çıktı ama ben hala Rönesans'ı alamadım. Zort diyoruz galiba buna. Her neyse en azından şöyle biraz daha otonomi kısayım. <laughs> Ülkeyi biraz toparlamam gerekiyor ya. Ve enflasyonum çok fazla. Abi niye böyle? Buradan artık Humanist side'ye gitmek istiyorum. Ekonomik de gidebilirim aslında. O da işime yarar ama önce bir humanist gideyim artık. Çok fazla isyan çıkıyor çünkü. Oha, Fransa beni helal'a kabul ediyor. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Abi Direkt bu arada Avusturya. Tamam, Bohemia, Fransa, Polonya, Moskova. Bu nasıl bir ittifak bilmiyorum ama <laughs> şu an çok güzel bir ittifakım var. Bakayım hatta. Yani şu an şöyle bir devletiz arkadaşlar. Güzel ya sonunda. Buradan Kastil'i de ele almamız yok mu diyeceğim de. Oo, Kastil yemiş. Fransa gel evlenelim bebeğim. Gel. Abi beni Osman'dan koruyacak adamlar işte bunlar. Ya yeter mi bilmiyorum korumaya. Oha arkadaşlar. Dördüncü Ivan geliyor ve altı beş altı on altı yaşında. on altı yaşında altı beş altı. İnanılmaz. Ne diyorsun sen? Abi disiplin veriyor. Oğlum bu ne? altı beş altı arkadaşlar şu an şoklar içerisindeyim. <laughs> Sonunda ya, sonunda kurtuluyoruz. Abi Osmanlı bize savaş ilan etti. Aa, koalisyon girdi. He. Melaylarım gelmiş bu arada. O güzel bir şey. Ne yapacağız? <laughs> Abi yapmayın ya. Gözünü seveyim ya. Yapmayın işte şöyle bir şey. Yani ne yapalım, deneyeceğiz. Yani bir tane bile topçum yok ama <laughs> Osmanlı'nın kaç kat topçusu var ki abi? Abi Osmanlı yapma işte bunu. Bebeğim yapma işte bunu. Şimdi vasallar şu orduya gelin ya. Biriniz topçu bassın lan ne olur. <laughs> Abi ya of Osmanlı of. Şu anlık ama amacım kendimden çok aslında elaylarımı korumak olacak. Çünkü onlar çıkarsa asıl ben yerim burada. Abi şu Özbek'ten iki toprak az alacaktım işte. Sadece Sibir çıkartacaktık. Neyse yapacak bir şey yok. Osmanlı'yı dövemeyeceğiz gibi ama olsun. Deneyeceğiz arkadaşlar. Memlük Savaşı bitti mi ki bunun? Bitmiş. Çok güzel. Akkoyunlu ne olmuş oğlum? Akkoyun Osmanlı'yla Elay ve bayağı güçlü. <laughs> Şöyle Batı versus Doğu anasını satayım. Bu nasıl bir şey lan? Ve sadece Osmanlı dokuzuncu seviye arkadaşlar. Diğer herkes sekiz. Zor durumdayız. Nasıl spy atalım da belki artık ne kadar işe yararsa. Ya amacım elaylarımı salmadan mümkün olduğunca kendimi savunmak. Abi Osmanlı çok güçlü be. Çok güçlü be. Manpower da bayağı var abi. Yedik ya. Topçumuz yok ki zaten. Asıl orada biz bok yedik. Ben şu anda orada biraz topçu basayım. Yapacak bir şey yok. Ekonomim yok ama en azından bir tane ordumca biraz topçu olsun. Biraz borçla çekeceğiz büyük ihtimalle. Öyle gözüküyor. Belki Fransa yener ama bu arada ya. Fransa'nın ordusu güçlü çünkü. Ya o bile zar zor yeniyor ama olsun abi, Fransa bu. Güzel güzel. Fransa çok güçlü abi. Helal lan Fransa. Yürü İstanbul'u C J'de White Peace atayım şunda. Birazcık topçu basmam gerekiyor ama gerçekten. Yoksa böyle olmaz bu savaş. Osmanlı şu an beni siege'lemesi hiç umurumda değil abi. Ne kadar asker kaybetmişim, para kaybetmişim hiçbir şey önemli değil. Fransa eğer güzel bir şeyler yaparsa burada çok güzel olacak. Bu arada galiba Moskova'ya geliyor bu arkadaş. Bu arada Show Superiority'den aldığı için aslında toprak siege'lememiz hiç önemli değil. Da Osmanlı'nın ordusunu dövmemiz gerekiyor işte savaşı kazanmamız için. Orada da Fransa bakıyor galiba. <laughs> Oğlum her şey tam da iyi gidiyordu. Ama pat abi, koalisyon savaşı ya. Şuna bak, isyanlar da hala çıkıyor abi. Kafayı yiyeceğim ya. Fransa cengaverime bak be. Helal lan sana. dokuz teknoloji olmadan Osmanlı'yla savaşmayacağım abi. Da bizimkiler de dokuz teknoloji değil. İşte o biraz sıkıntı. Hele Polonya zaten yedi anasını satayım. Çok güzel. Şurada döveriz herhalde. Zaten Osmanlı ordusu yok burada. Abi şuna bak. Eksi iki yemesine rağmen bile bu kadar rahat dövüyor ya. Ben ondayım abi. Eksi iki yiyorsun be. Biraz saygın olsun. Fransa'nın ordusuyla oynarsam alırım ya. Çünkü şu an en güçlü ordu bizim taraftaki Fransa'da. Yani Bohemian ordusu da o kadar kötü değil de. Ben şu an sadece sayıyım abi. Şu an sadece sayı olarak savaşıyorum. Onun için Fransa'ya yardım edeceğim. Mümkünce onu reinforcelayacağım. Abi hadi bakalım, buradaki savaşı alırsak aldık ya. Hadi hocam hadi. Oğlum Fransa niye geri çekildin? Mal mısın? Ben seni yavaş yavaş reinforcelayacaktım ya. Abi ananı Ya abi inanılmaz bir şey ya. Biz buraya alırdık Fransa'ya. Gözünü seveyim. Evet bak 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 gelen askere bak şimdi benim nasıl koyacak izleyin arkadaşlar. Sadece izleyin. Oğlum hadi lan o yirmi altı K'yı kaçırma. Bu kadar acıya dayanamam bak ben. Oğlum İsveç sen niye askerini getir? İsveç'e bak. İsveç'in anası sikiliyor. Nasıl asker getirsin? <laughs> Evet arkadaşlar şu an son kozumu oynuyorum. Topçu basıyorum şu an kendime biraz. Bu da olmazsa artık yapacak bir şey yok abi. Kaybetmişizdir yani artık uğraşmaya gerek yok. Surrender imzalıyoruz yani. Moskova'ya oturdular. Eğer Moskova'da savaşırsak çok güzel olacak bizim için. Topçu bastım biraz. Onlar da gelsin. Son taarruzumuzu yapacağız. Ama beni Fransa gerçekten çok üzdü. Yani bu kadar kötü olmasını beklemiyordum. Alabileceğimize inanıyordum yani ben. Evet son askerlerimizi de bastık. Hadi bakalım. Gelin çocuklar. Bununla da artık Osmanlı'yı dövemezsek hiçbir şeyle Osmanlı'yı dövemeyiz abi. Teknolojide de değiştirdim. Ordularımı da düzgün bastım. Heh, kaçarsın öyle. Gel hadi Osmanlı gel. Bu çocukları kazanı yağmaladı. Barbar Abi şuna bak, Çağatay Polonya'da, gözünü seveyim. Çağatay Poznan'ı kuşatıyor. Nasıl bir dünya ya? Bohemia çıkacak bu arada. Low'da, Fransa Medium'da, İsveç zaten ra yemiş. Bakın şunun tipe bak. Ama Osmanlı bak sana da diyorum bunu. Önceden bunu bak Doğu'ya demiştim. Doğu'nun halini görüyorum. Gün gelir devran döner. Tavuk domalır horoz. Ordularımız iyi mi artık? İyi, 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 güzel. Ama üç yıldız general olduğu için hiçbir şey yapamıyorum ya bak. Çok sinirliyim bu yüzden. Oğlum ne olur çök. Lütfen kale çök. Lütfen çök. Lütfen çök. Lütfen. Sikeyim senin. Bu çocuğu çok sana. Uf çok güzel, çok güzel, çok güzel. Morola Farmi saldım mı? Oo ikisini de alabiliyorum. Abi yetmiş bir ile çök ama lütfen ama kaleye. Sikeyim seni, niye çökmüyorsun ki? Gel Osmanlı şimdi gel. O Moskova'ya ben gelesi kadar çökertme. Abi Bohemia çıktı. Ananı sikeyim senin Bohemia ya. Neyse el ailem bozulmadı en azından. İyi tarafına bakmış oluruz. Fransa ama siyah bayrak yedi burada. Fransa bebeğim alırız ikimiz bunu hadi. Ne oldu lan? Ne oldu? Topçuları görünce bir şok oldun gibi. Çocuğun oldu. Bunu keşke ilk başta yapsaydım. Kafamı s**eyim. Oğlum her şey çok iyi gidiyordu lan. Vallahi her şey çok iyi gidiyordu. Medium'a düştü bu arada. Kral para vereyim hadi çıkayım hadi. Nasıl bir fikir? Aa oha. Kabul ediyor lan bunu. Tamam iki bin para. Gözden çıkartırım abi, önemli değil. Çerkez'i Osmanlı vasalı yapalım. Bak bak seversin. Seversin. War rap seversin. Hadi oğlum. Fransa ile helalimi bozayım. Yapmayayım bunu ya bence. Litvanya'ya toprak vereyim. Seversin işte benim oğlum. Şimdi Fransa lütfen bebeğim. Benle birlikte savaş. Anlatabiliyor muyum bebeğim sana? Neyse ki ordun güçlü yani Fransa. Vallahi bak. Oğlum isyancılar çıkın lan. Şurada ne kadar zarar verebilirsek o kadar iyi. Osman ne yapıyor? Bunu cezalandırmak gerekiyor burada. Tamam burada güzel cezalandırdık bunu bebeğim. Bak Akkoyunlu. Kaşınma. Eşek sikmek istemiyorum Akkoyunlu. Ama manpower'ım yok. Zor. Profesyonelim var mı acaba? Hemen bir bakalım, kontrol edelim. İyi var biraz en azından. Oğlum hadi lan. Manpower verin lan bana. Gereksiz gereksiz veriyordunuz. Versene etkinlik gel. Oyun. Lütfen hadi. Bunları kesmem gerekiyor bu arada. Bunları kesersem çok güzel olacak. Ama hiç benim puanım artmıyor. Ne olacak o? Benim hiç puanım artmıyor abi. Abi İsveç ananı s**eyim ya. İç savaşın çıkacağı zamanı mı buldun ya? Abi Fransa'da da iç savaş çıkmış. Niye bu oyun yüzüme gülmüyor ya? Tam da iyi gidiyorduk lan. Vallahi toparlamıştık ya. Harbi diyorum. Anamı s**eyim Şimdi işte. Ama ben buradan comeback atarım Osmanlı. Sana hatırlatacağım ha bugünleri. Vallahi hatırlatacağım sana bugünleri. Şuna bak, Fransa İsveç'e gidiyor abi. Neyse en azından şöyle yapacağım. Ordumun silinmesine izin vermeyeceğim. Belki şu A I'nin mallıkları olmasa bu savaşı kazanırdık. Hani şurada geri çekildi ya bak. Şurada bir savaş vardı. Orada geri çekilmese bence alırdık orayı. Çünkü Fransa'sına a**ayım. Fransa'sın çocuğu bir şey yap. Görünürde daha güçlüydük ama maalesef ki kaybettik bu savaşı. Şu an olabildiğince hasar vermeye çalışıyorum. Ve kendim de hasar almamaya çalışıyorum ki bu savaştan sonra belki Litvanya falan yaparım yani. Benim topçu birliğinin yenilenmesi lazım. Yenilenmez yeriz. Şöyle İsveç'e geri çekileceğim. Ordumu kurtarmak istiyorum yani. Çünkü ordum gitmesin abi. Yani bende savaş yorgunluğu var da yani Osmanlı'da var abi. Ha, İsveç çıktı abi. Bizim Fransa'ya böyle ordusunu kullan. İsyancıları dövdü. Sonra s**tir git savaştan kanka, değil mi? Aynen. Neyse en azından siyah bayrak yedik. Bu sayede ha, Fransa'da çıktı. Oğlum gitmeyecek diyecektim de yani. Fransa ile el ailem bozuldu mu? İyi, bozulmamış. Sen de el ailen bozuldu mu İsveç? Sen de bozulmamış. İyi. Tabii yani belki şimdi bozulabilir. Bakalım. Evet, ağır bir yenilgi aldık arkadaşlar. Barış anlaşmasını göz atalım. Şimdi Oha. Kazan, Latvia, Estonya, Kasim, Riga ve Smolensk'i salacağım. Ve bu devletler Osmanlı tarafından garanti edilecek. Barış bitesiye kadar. elli iki prestij kazanacak Osmanlı. Ben elli iki prestij kaybedeceğim. Şöyle bir şey yapsak bebeğim. Ben sana para vereyim, tamam mı? Bak bebeğim. Seversin sen paraları. Seversin. Sonra sana war rep vereyim. Çok seversin. Çok seversin. Hadi Fransa'yla da el ailemi bozayım. Onu yapmayayım. Tam Başıra'yı salayım. Tamam mı? Daha sonra bak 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 geliyor. Oha, onu salmayayım. Bak şimdi neleri salacağım biliyor musun? Şöyle içimde bir şeyler salayım. Tiver'i salmayayım. Bu ne a**ayım? Bunu sal. Bu önemli değil. Sal bunu, tamam, ben bunu salıyorum. Ryazan sal. Riga salma. Riga salma. Kasım sal. Kasım'ı da sal. Oda evi de sal hadi. Bu çocukları sizi. Oğlum bunu unutmayacağım, Osmanlı var ya. Kim bu ne la? Bence arkadaşlar, bence minimum hasarla saldık. Yani Fransa'yı da salmış oldum. Önemli değil, Fransa'yı tekrar ele alırız. Çünkü ilişkimi iyi tutmaya çalışıyordum. Yani bilmiyorum ama unutmayacağım bunu ha. Bunu yazdım. Harbiden bir kenara yazdım bunu. Osmanlı'yı ölüm defterime yazdım. Hala bak koalisyon var. Kafayı yiyeceğim. Hiç önemli değil ama. Yapacak bir şey yok. Saldık gitti. Birazdan şimdi Litvanya saldırırız. Hatta şimdi saldıracağım. Askerlerim tam hala. Askerlerimi silmedim. Kaçırdım. Ama siz bittiniz. Ben buradan geri dönemem. Bankrupum geliyor. Ha. Great Power statüsünden düştük. Allah Allah, neden acaba? <laughs> Ama ben buradan toparlarım. Sana da gününü gösteririm Osmanlı. İlk önce bir Litvanya seferimiz olacak. Hatta bunu direkt savaş ilan edeyim. Bohemia'yı da çağıralım yanımızda. Önce bir Litvanya'yı döveceğiz. Yanında sonra ne olacak? Özbek'e dalacağız arkadaşlar. Hemen hiç durmayacağız. Özbek'e dalacağız. Yanında Great Horde geliyor. Great Horde'dan ne bileyim bir şeyler yapıp barışımızın uzun sürmesini sağlayacağız. Çünkü tekrardan bir koalisyon yemek istemiyorum. Osmanlı'nın tekrar koalisyona girmemesine dikkat edeceğiz. Ordumuzu kurtarmaya başardık en azından. on dört tane borcumuz var. Keşke o topçu ordusunu erken bassaydım. Yani başka ne yapabilirdik bilmiyorum. Birkaç dukat kaybetmeyeyim diye ülkeyi kaybettim. Neyse, devletimiz bölündü, en azından daha çok devletimiz oldu. En azından öyle bakmak gerekiyor. Her neyse arkadaşlar, bölümümüz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.